İşidin ey yarenler aşk bir güneşe benzer Aşık olmayan gönül misali daşa benzer Daş gönülde ne biter dilinde ahu tüter Nice yumuşak söylese sözü savaşa benzer Aşk erinin gül yüzü yumşanır muma döner Daş gönüller kararmış şol yavuz kışa benzer Münkir işini bilmez işi ileri gelmez Nice tabir eylesen anlamaz düşe benzer Hırs anı almışdürür nefsine kalmışdürür Kendi tatlı canına yavuz yoldaşa benzer Aşk kudret küresidir sızdırır âşıkları Halden hale döndürür andan gümüşe benzer Aşık canı dinlemez ta dosta ermeyince Dünyada kararı yok pervazlı kuşa benzer Ol sultan kapısında ol hazret tapusunda Âşıkların yıldızı her dem çavuşa benzer Geç Yunus endişeden ne gerek bu pişeden Önden ere aşk gerek andan dervişe benzer Önden ere aşk gerek andan dervişe benzer.